En hayırlınız Kur'an-ı Kerim okuyan ve okutandır. Efendim, hocalarımız, talebelerimiz en hayırlı, bu milletin en hayırlısı, kalburüstü insanlarıdır. Kafirler bunu yüzümüzden, şeyimizden, gönlümüzden düşürdüler. Mesela adam hafız oluyor, dedi ki adam hafız olmuş, güzel hafız. Şimdi ben filan kahvede çıraklık yapıyor. Aman ya. Niçin? Kıymet vermiyor kafirler, vermiyor, vermiyor. E adam da evlenecek, bilmem ne yapacak, kimsesi yok. O da gidip de üç beş kuruş alacak, bilmem ne yapacak filan. Evet, biz inanıyoruz ki her şey Mevla elindedir. Ona itimat, ona dayanarak hiçbir şey düşünmeden, çünkü ilim ehli, Kur'an ehli, ehlullah'tır. Ehli Kur'an, ehlullah. Dedim ehlullah tabirde. Senin ehlin kim? Çoluk çocuğun. Olmayan da senin çoluk çocuğun zengin insan fakir bırakır mısın? Aç bırakır mısın? Mevla aç bırakır mı insanı? Demek ki bir yamukluk var, bir şey var. Da oluyor böyle şey. Yoksa insanı mahrum etmez bu yolda olan insan.